58 günlük hukuksuz tutukluluğumuzun ardından tahliye edilmemiz sonrasında Yeni Asya'dan ayrıldığımız yönünde çıkarılan söylentilere bir cevap vermiş idik. Yeni Asya'dan ayrıldım mı başlıklı bir yayınımızla. Takip edenler hatırlayacaklardır. Geçtiğimiz günlerde de Yeni Asya ile olan ilişiği kesildi şeklinde haberler çıktı malum mecralarda. Hatta bunu kovuldu diye çok zarif bir şekilde ifade edenler de oldu. Onlara diyeceğimiz üslubu beyan aynıyla insandır. Kem söz sahibine aittir. Onları kendi seviyesizlikleriyle bırakıp hiçbir şekilde muhatap almadan konumuza devam edecek olursak, ilişik kelimesi üzerinden başlayalım. İlişik veya ilişki kelimesi bizim Yeni Asya ile olan yarım asrı aşkın beraberliğimizi tarif edecek bir kelime değil. Etmesi de mümkün değil.